Öncelikle ittifaklara baktığımızda Cumhur İttifakı'nda özellikle Hizbullah'ın devamı olan bir partinin de bu ittifakta yer alarak daha İslamcı, daha bağnaz, daha yobaz bir hale dönüşme tehlikesi var. Öncelikle biz bundan kurtulmamız gerekiyor. Bunun için sol sosyalist güç birliğiyle, gerektiğinde Millet İttifakı'yla birlikte el ele verip bu düzeni bir yıkıp, yani bu düzenden bir kurtulup en azından meclis çoğunluğunu ele alıp, meclis çoğunluğunu ele aldıktan sonra bunların düzelebileceğine inanmak istiyor. Alevi olup seçilip meclise giden ve sesini çıkartmayan özellikle CHP'de bir sürü vekiller var. Onların da ne bileyim bir HDP'deki Alevi milletvekilleri gibi yani gümbür gümbür ses çıkarabilecek vekillerin olması gerektiğine inanıyoruz. Ve o vekillerin de en azından yeni dönemde kurumları dolaşarak talepleriniz ne diye o talepleri alarak bu dairenin lağvedilmesiyle ilgili zorunlu din dersi kaldırılması anlamında gerekli düşüncelerimiz, yani bunları yaparak en azından bakıyorsun en İslamcı adam kendini savunmak için her türlü hareket içerisinde bulunuyor. Bizimkiler gittiği zaman böyle sanki suçmuş gibi kendilerini saklarcasına böyle bir hizmet ediyorlar. Bu da yakışmıyor. Yani dini sevgi Kabe'si insan olan bir Alevi Bektaşi toplumunun da artık belli bir düzeyde vekiller oraya gidiyorsa göğsünü gere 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 savunması gerektiğine inanıyoruz. O yüzden bizim beklentimiz bu. Özellikle genel merkezlerimizin ayrım yapmadan bir araya gelerek bütün belli taleplerimizi sıralayarak şimdiden seçilebilecek yerdeki milletvekili adaylarıyla veya seçildikten sonra özellikle Alevi kökenli milletvekilleriyle ve Aleviliğe sıcak bakan sosyalist demokrat vekillerimizle görüşerek bizlerin bu taleplerini yerine getirmesiyle ilgili çalışmalarında yapması gerektiğine inanıyorum. Allah eyvallah.